Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işçi Netherite fabrikası yaptı. Bize banka hesabını yatırdım ben. Yapmasını istedim ve üretiyorum, bakacağız. Bakın üretiyor. Oo, zengin olduk. Zengin olduk. Tamam, yeter bu kadar. Ürettiğimiz zaten on iki tane netherite blok, on bir tane de netherite'imiz oldu. Birazcık da elmas üreteyim hadi. Tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Size yeni yaptığım bir şeyi göstereceğim. Açılmıyor ki kapılar. Açılın lan. Tamam, çıktık. Şimdi gizli yanına köy kurdum arkadaşlar. Selam köylü. Selam İrfan. Bakın köy burada. Bu benim gizli hayatı evim arkadaşlar. Burası da köyüm. Köyüm nasıl olmuş? İnsanlar da var. Köyde. İnsanlar da var. Bakın. Selam, ne haber? Oo İrfan Bey. Sizi çok seviyoruz ya. Öbür köyden geldik biz de. Daha yeni geldik. He. Bu bizim işçi ya. İşçi, kendine mi aldın? Evet İrfan Bey. Tamam. Kapılar hep açık ya. Kapatalım kapılarımızı. Netherite fabrikam ve köyüm. Bak bak köyler bu, o köyden buraya geliyorlar. Arkadaşlar. Evet, daha çok geldi. Bakın o köyden geldiler onlar. Daha yeni taşındılar ya. Neyse, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Oo İrfan Bey, köyünüz bizim köyden daha güzel. Sağ ol, sağ ol. Daha çok ev yap yapacağım buraya. Köylüler. Neyse. Ben de gideyim artık, eminim. Köylüler de otursun artık. Oturun oturun. Akşam oluyor zaten. Oturun yatın. Biraz daha gezelim köyde hadi gece gece. Gece gece güzel olur bak. Gece. Dedim o köye mi taşınsam dedim. Taşınmadım. Burada gizli yeraltı evi var. Bakın uyuyorlar zaten. Sessiz olalım arkadaşlar, uyandırmayalım. Bakın uyuyorlar. Uyuyor mesela bu. Arkadaşlar. Gidelim.
Hadi git uyu. Hadi uyu. Hadi görüşürüz, gece oldu hadi. Uyuyun hadi. Bak köylü yazık çocuk uyumuş bak. Sessiz olun. Uyumuş. Bu da uyumuş. Biz de artık evimize gidelim de uyuyalım. Hadi hadi gezinmeyin, hadi dışarıda uyuyun artık. Uyuyun, gece oldu hadi, gece yarısı oldu hadi. Hadi ben de uyuyacağım hadi. Evet arkadaşlar. Hemen yatalım. Oy. Ay. Gece mi gece mi uyandım, sabah uyanmışım. Ay, çok uykum var. Köyle ilgilenmem lazım. Köylüler ne yapıyorsunuz? Dün gece güzel uyku çektiniz mi? Herkes de aynı kalkıyor arkadaşlar. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız köy videosu falan, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.